Doğduğum topraklar. Bu topraklar belki de benim için dünyanın en güzel yeri. Ailemin olduğu yer. Ama benim ait olduğum bir yer değil.
Gitmek istemiyorsun değil mi? İnsan bence ait olduğu yerde yaşamalı.
Keşke öyle bir yer olsa.
Serhat Yelduran bu toprakların adamlarına benzemez. Adam koskoca doktor olmuş.
Aşık oldum. Babam kalp krizi geçirdi. Bak. Eğer Halefsen yaşamanın, nefes almanın ve hatta aşık olmanın bir bedeli olacak.
Bugün senin karın olacağım.
Ne istiyorsun benden Yıldız?
Ben kadınlığımı istiyorum. Özgürlüğümü istiyorum. İnsanlığımı istiyorum. Senin de bu nikahtan başka çaren yok Serhat Ağa.
Halef, Köklerin Çağrısı. Yakında NOW'da.